Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Akinator e, soru soracağız. Yani Akinator oynayacağız. Arkadaşlar kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bana meydan oku diyelim arkadaşlar. Aklım, karakterim dur daha, daha sormadık. Çıkalım arkadaşlar şimdi. Evet, başlayalım. Arkadaşlar ne soralım? Ee, bence şey soralım. Şimdi Enes Batur soralım arkadaşlar. Çok kolay. Karakteriniz bir erkek mi? Evet. Karakteriniz Türkiye'de mi yaşıyor? Evet. Karakteriniz YouTuber mu? Evet. Karakteriniz daha önce bir dizide veya filmde oynadı mı? Gerçek, evet oynamıştı. Karakterin Pokemon çizgi filmi? Hayır. Karakterin Enes Batur'la ilgisi var mı? Evet. Karakterin hiç araba kazası geçirdi mi? Evet. Karakterin emekli mi? Hayır. Karakterin kaza geçirdi mi? Evet. Karakterin dans şekilde mi ünlü? Hayır. Düşünüyorum. Doğru bildi. Evet. Şimdi Orkun soralım arkadaşlar. Ee, ok diyelim. Çıkalım şuradan. Evet arkadaşlar, şimdi Orkun'u soracağız. Tekrar oynayalım. Karakterin YouTuber mu? Evet. Karakterin kadın mı? Hayır. Karakterin ünlü? Hayır. Karakterin Roblox'u? Hayır. Karakterin Minecraft'cı? Hayır. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Hayır. Karakterin saçları kıvırcık mı? Hayır. Karakterin evli mi? Evet, bir aralar evliydi. Karakterin ne oluyor ya? Hayır. Karakterin çocuğu var mı? Hayır. Karakterin mavi saçlı mı? Hayır. Karakterin evet. Karakterin antiklı, antikalı sever mi? Hayır. Karakterin hiç evlendi mi? Evet. Karakterin üç kişilik bir grubu üyesi var mı? Hayır. Karakterin dizi oyuncusu mu? Hayır. Karakterin kahve sever mi? Ee, bilmiyorum. Karakterin bin dokuz yüz bilmiyorum. Karakterin bin sekiz yüz bilmiyorum. Karakterin bin dokuz yüz bilmiyorum. Karakterin bin dokuz yüz bilmiyorum. Hep doğum tarihini sor. Evet. Bildi de. Neyse bildi, tamam. Evet şimdi.
Tryout part two.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Tekrar oynayalım. Şimdi ne soralım arkadaşlar? Ee, o, o, o. Arkadaşlar bilenler bilir. Yani herkes şey soracağım. Mahmut abi. Var ya, Mahmut abi diye kadın var. Onu soracağım. Evet. Karakterin erkek mi? Hayır. Karakterin slime yapıyor mu? Hayır. Karakterin sarı saçlı mı? Hayır. Karakterin önce bir şarkısı var mı? Hayır. Karakterin çocuk çocuk mu? Hayır. Karakterin saçları kıvırcık mı? Hayır. Karakterin Meryem'den önce video çekti mi? Hayır. Karakterin TikToker mi? Evet. Karakterin pembe saçlı mı? Hayır. Karakterin sevgilisi ünlü mü? Evet. Karakterin saçı kısa mı? Hayır. Karakterin Türk dizisinde? Hayır. Karakterin taklit yapan mı? Taklit. Evet. Karakterin garip sesler çıkarıyor mu? Evet. Karakterin bilmiyorum. Gözlük Akgün doğru bildi. Evet diyelim. Şimdi onun kocasını soracağım arkadaşlar. Neydi onun kocasının adı? Arkadaşlar şimdi ne, ne soralım sence? Ee, oh, wow, wow. Çocuk bir karakter soralım arkadaşlar. Bakalım bilecek mi? Arkadaşlar benim kanalımı sorarım. Recep T R üç yüz yirmi. Hadi bakalım. Karakterin kadın mı? Hayır. Karakterin önce bir dizide? Hayır. Karakterin Minecraft videosu? Hayır. Karakterin YouTuber mı? Evet. Karakterin sakallı mı? Hayır. Karakterin Roblox ilgisi var mı? Hayır. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Evet. Karakterin gerçek adı ile mi tanınıyor? Arkadaşlar benim adım Recep. T R üç yüz yirmi bir takma koydum. O yüzden evet diyelim. Karakterin on sekiz yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin on beş yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin seni tanıyor mu? Lan benim zaten. Hayır. Karakterin kız mı? Hayır. He, ben kızım. Karakterin çok küfür eder mi? Hayır, asla. Karakterin abisi var mı? Hayır. Karakterin babası ünlü biri mi? Hayır. Karakterin on yaşından büyük mü? dokuz yaşındayım. Karakterin küçük erkek kardeşi var mı? Hayır. Karakterin ablası var mı? Evet, benim ablam var arkadaşlar. Karakterin erkek mi? Hayır. Karakterin bir kız çocuğu mu? Hayır. Karakterin senin ailenin içinden biri mi?
Evet. Karakterini gerçek hayatta gördün mü? Hayır, çünkü gö- gösteremiyorum yüzümü. Karakterin annesi hayatta mı? Allah korusun. Evet. Dur. Evet. Karakterin bas gitarist mi? Hayır. Kara karakterin yedi numaralı forma giydiği mi? Hayır. Karakterin yedi numara ile mi oynamakta? Hayır. Bilmiyorum. Karakterin senin ailen büyük bir üyesi mi? Ya benim zaten. Heh, neymiş? Bildi lan. Oha. Duyuyor musun lan sen beni? Adam bildi şimdi. Ben bir şey yapamam arkadaşlar. Bakalım.
Türkiye'nin sevilen günleri bol malzemos günleri. yedi yirmi Kasım tarihleri arasında eve serviste üç orta boy bol malzemostan her
Arkadaşlar şimdi ne soralım? Ne sorsam, ne sorsam, ne sorsam, ne sorsam, ne sorsam, ne sorsam, ne sorsam. Cumhurbaşkanını soracağım arkadaşlar. Recep Tayyip Erdoğan. Karakterin kadın mı? Hayır. Karakterin bir YouTuber mı? Hayır. Karakterin otuz yaşından büyük mü? Evet. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin seni tanıyor mu? Hayır. Karakterin öldü mü? Hayır. Karakterin daha önce bir dizide veya filmde oynadı mı? Hayır. Karakterin siyasal ilgisi, ilgili var mı? Siyasetle ilgili var mı? Bilmiyorum. Karakterin lakabı Reis mi? Az dur. Reis mi? Evet. Karakterin en sevdiği renk ne? Bilmiyorum. Recep Tayyip Erdoğan. Doğru bildi. Şimdi ne diyeyim arkadaşlar? Adam her sonrasında biliyor. Şimdi ne sorsam? Ee, bir, son bir tane daha soralım arkadaşlar. Granny'yi soracağım arkadaşlar. Granny, Granny. Granny'yi soralım arkadaşlar. Karakterin YouTuber mı? Hayır. Karakterin Türkiye'de mi yaşıyor? Bir hayır. Karakterin bir oyunda mı? Evet. Karakterin bıyıklı mı? Hayır. Karakterin korku filminden mi? Evet. Karakterin kız mı? Evet. Karakterin pembe renkli mi? Hayır. Karakterin yaşlı mı? Evet. Karakterin öğretmen mi? Hayır. Karakterin sopası var mı? Evet. Karakterin beyaz mı giyinir? Evet. Ne? Abiciğim. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Sizi çok çok seviyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.